Bu çok değerli projede üç ayrı grup olarak bir aradayız. Ee, farklı ihtiyaçlarımız var ve bu ihtiyaçlar için bir e, haritalandırma ve bir yazılım geliştirilecek. Bu çok değerli. Sizler çok değerlisiniz çünkü e, sizler bize yol açacaksınız. Gel bakalım. Yavaş yavaş hazır mıyız burada? Burası hazır. Hatice, arkadaşlar kim topluyor benden bunları? Hayat. Hayat yok. Yaren. Hemen bunu hazır mısın? Kime göndereceğiz dondurma bunu? Yaren. Arkadaşlar ne hissediyorsunuz mesela şu anda? Ne hissediyorsunuz? Ha? Terleyeceğim ben. Benim işim bu. Ter...
Herkes için erişilebilirlik konusunu ele alacağız. Nüfusuyla ilişkili olarak veriliyor. Ee, sağ tarafta gördüğünüz e, kısmı, sol tarafı yüksek gelirli ülkeler. Gelirli gruplarda yüzde on iki civarındayken orta ve düşük gelirli ülkelerde
Erişilebilirlik o zaman <laughs> nasıl? E, aklımızda ne kaldı bilmiyorum. Amaç ise engelleri, bütün engelleri kaldırarak herkes için eşit fırsatlar vermektedir.
Öncelikle Mersin ve ileride de dileriz ki bütün Türkiye'yi böyle minik minik dokunarak bir şekilde hem kent anlamında hem kamusal mekanlar anlamında bir şekilde daha herkes için daha iyi hale dileriz ki getirebiliriz. Herkese eşitlikçi bir şekilde genel bunlar. Kolçaklar hep sağ tarafta ama siz solak da olabilirsiniz.
Güzelliğiniz gidecek diye.
Yaşama olmuyor.
A yüz bir var. Değil mi?
Evet.
Teşekkürler.
Evet, abi bak şuralar mesela özellikle.
Bu arada ben şeyi beğendim, karşıdan karşıya geçerken mesela bir şey
Doğru gel.
Karşıdan karşıya geçerken özellikle.
Bizim Emirhan'ın arkadaşı.
Göremezler seni yazdım kalbime.
Sunumumuzun içeriğinde ilk olarak erişilebilirliği kısa şekilde özetleyeceğiz. İyi örnekleri var. Ee, bu uygulama örneklerine bakıp en son bir sonuç kısmı yaparak
Katılmıyoruz. Kesinlikle katılıyoruz. Katılmıyoruz.
Navigasyon ve sesli rehber teknolojileri yön bulmamı destekliyor.
Yani sessiz sinyal sistemleri yön bulmayı kolaylaştırıyor.
Hissedilebiliyor mu? Ee, çünkü siz görüyor olabilirsiniz ama görme... Daha önce evrensel tasarımı duydunuz mu? Tasarımı bilenler?
Evrensel tasarım diye bir yaklaşımımız var. Artık şöyle.
Gelin. Biraz yukarılara. Evet. Sağ sol elinizi dolaştırın. Ne düşünüyorsunuz?
Yol var hocam.
Bir yol var.
Ama yok.
Kaldırım. Kaldırım mı? E bir rampana git. Rampanla kaldırım acaba.
Hayır, ramp, yo rampa.
Orayın. Sağ sol elinizi hareket ettirin. İki elinizle birlikte kavrayın.
Yürümek zorunda kalırız. Buraya yol.
Evet.
E, şurada kaldırım.
Boşluklar, yollar.
Evet, boşluklar, yollar.
Yükseklikler,
Buradan, yüksekliklerden yürümek bizim için rahat olmaz. Çok kötü. Şura çok kötü.
Orada farklı.
Şura güzel.
Dersin sonunda imkanı sağlamaları gerekiyor değil mi?
Evet. Doğru hocam.
Doğru tasarımla, yapılması gerekenlerle, insanlara eğitim vererek. Çünkü
Ee, bunun dışında da mesela işte bazı dernekler var biliyorsunuz. Engelli dostu, engelli dernekleri var.
Maalesef olmadığını tespit ettim. Sola doğru dönebiliriz arkadaşlar. Dikkat edelim lütfen.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar soldan devam edebiliriz lütfen.
Gördün mü? Şu bir teker girse mesela şöyle. Mesela biz yanlamasına giriyoruz. Yanlamasına ama zorunlu değiliz.
Evet, harikasınız. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Ama şey de var bak, Trabzon da var. Böyle şey görüyor. Trabzon da olmasa iyi.
Bence.
Demek ki merdivenlere göre görece daha dar, lütfen dikkatli olun ve sesime doğru gelin.
Hocam metre şimdi altı yüz yirmi bin lira diyoruz. Zaten cihaz üç bin lira. Cihazı şimdi eklentiler mesela ameliyatlarla beraber nereden
Evet.
Koyduğumuz bir tane araç bizim engelimiz oluyor. Gibi binaların arasından geçerken bazen internette korkmalar olabiliyor. Bir kamu kurumuna girerken ya da herhangi kamuya açık bir alanı kullanırken öncelik sizde.
Ha sen ne yapacaksın bana?
Yani şey
Dur bakalım bir.
Ben
Şu
Evet.
İzlemek mi?
Bir belalı başım elfida.
Tamam. Bilmiyorsa bu tarafa gelsin. Murat biraz geri çık, buraya da gelsinler. Siz bana söyleyin, ben yer değiştireceğim. Yaran çabuk arkaya geç sağdan. Tamam. Buraya koyabilirdiniz.
Başla. Ben, ben
De söylüyorum.
Tamam.
Beyazın üstü düz, tamam mı?
Tamam.
Gerçekten döverim.
Evet, ipin yanında da at var, evet. Aynen öyle.
O yana
Sen ne yap kardeşim?
Hadi zaten abi.
Yani sen ne yap?
Yoksa şah, şah olur zaten abi.
Yok şah olmaz kardeşim.
Yemeyiz abi.
Siz oynarken ben anlatacağım. Tam oynaması devam edin. İşte Yaren devam edecek. Hocam bunun adına Kalino deniyor. Kalino'ya en yakını olan sayı alıyor. Şimdi atacak şimdi Yaren.
Bir tane vurdu.
Vurabilir ki.
Ben bunları bunları gördüm ve bunları şu şekilde.
Haklarımı savunmayı öğrendim.
Şampiyon yarını alkış yapalım.